Dünyaya bir kez daha haykırdı.
15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nün 5. yıl dönümü nedeniyle yazılı açıklama yapan Vali Ersin Yazıcı ve Başkan Muhittin Böcek, hain FETÖ terör örgütünü lanetledi. Vali Yazıcı mesajında, kahraman ordumuza sızan bir avuç FETÖ haininin başlattığı 15 Temmuz hain darbe girişimine karşı 7'den 70'e kadını erkeği, yaşlısı genciyle tek yürek olduk. 15 Temmuz gecesi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla aziz milletimiz yurdun dört bir köşesinde tanklara, bombalara, kurşunlara göğsünü siper etmiş, bu hain girişimi vatansever güvenlik güçlerimizle birlikte canı pahasına engelleyerek ülkesine, devletine, demokrasisine, geleceğine ve egemenliğine sahip çıkmıştır ifadelerini kullandı. Başkan Böcek ise 15 Temmuz 2016'da gerçekleşen darbe girişiminin 5. yıl dönümünde demokrasimize sahip çıkan, vatan için canını feda eden şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor, gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Yüce Türk milleti tarihte pek çok örneği olduğu gibi 15 Temmuz'da da milli birlik ve beraberlik içerisinde ülkesine, devletine, cumhuriyetine ve demokrasisine sahip çıkmıştır. 15 Temmuz'da örnek bir mücadele sergileyen ve demokrasi sınavından başarıyla geçen Türk milleti, millet idaresinin gücünü kanıtlamış, hakimiyetin kayıtsız şartsız millete ait olduğu gerçeğini tüm dünyaya bir kez daha göstermiştir. Herkes bilmelidir ki Türk milleti olarak demokrasiye ve cumhuriyetimize dün olduğu gibi bugün de yarın da sahip çıkmaya devam edeceğiz diye konuştu. Yazıcı ve Böcek, 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü kutlu olsun dedi.
Şahana. Firdevs kapıların açsın Allah'ına.